İçinde. Bu arada ikinci kulvarı açıp starttan çıktı 3 numaralı Deli Engin. Aprentisi Kürşat Yılmaz atın üzerinde. 7 numaralı Mestinaz da yerini almıştı. Yerini tam almak üzereyken ön kapakları vurup starttan çıktı 3 numaralı Deli Engin. Az önce 17 at box içinde demiştim. Hala 17 at box içinde 3 numaralı Deli Engin tek başına son 600'ü geçmek üzere. 3 numaralı Deli Engin kontrol altına alındığında tekrar birlikte olacağız değerli yarışseverler. Değerli yarışseverler, 17 at starttaki yerini almıştı. 3 numaralı Deli Engin ön kapaklara vurdu. Şu an start gerisinde starta doğru ilerliyor 3 numaralı Deli Engin. Aprentisi Kürşat Yılmaz durdurmakta zorlandı biraz safkanı. Pistte bir tur attı 3 numaralı Deli Engin. Seyisinin yedeğinde start gerisine doğru ilerliyor şu an.
Koşu için 18 at hazır. Start verildi ve Antalya'da günün son koşusu başladı değerli yarışseverler. 17 numaralı Go Shark ve 18 numaralı Horsey ikişer boy kadar geç çıktılar. Öne gelen safkanlardan 1 numaralı Cihan'a Bedel liderliği almaya çalışıyordu. Fakat onun içinden gelen 13 numaralı World Fest, onun da dışından gelen 16 numaralı Mimoza şimdi liderliği aldı. Farkı bir boya kadar çıkardı. 1,5 boy gerisinde 2 numaralı Ice yanında 6 numaralı Call Me Champ, 1,5 boy geride 1 numaralı Cihane Bedel, içinde 4 numaralı Çetinel, onların dışında 7 numaralı Mestinaz, 2 boy geride 15 numaralı Kimolent. Sırasıyla safkanlar son 600'e giriyor. 16 numaralı Mimoza liderliğini 2 boy olarak koruyor. İkinci bir boy gerisinde 6 numaralı Call Me Champ, en dış kulvarda 2 numaralı Ice, yanında bariyer dibinde izlediğim son 200'e doğru yaklaşıyor. İçeriden gelen 4 numaralı Çetinel liderliği aldı. Farkı bir boya çıkardı. Bariyer dibinden 15 numaralı Kimolend'in ataklarını izliyorum. Son yüze de bir boy farklı önde giriyor 4 numaralı Çetinel. En ciddi, tek ciddi rakibi 15 numaralı Kimolend geliyor. Sonlarda 15 numaralı Kimolend geliyor ve koşuyu kazanıyor. 4 numaralı Çetinel ikinci, 5 numaralı Blue Valentine üçüncü, 2 numaralı Ice Tea dördüncü, 12 numaralı Hazy Daisy koşuyu 5. olarak tamamladı. Antalya'da günün son koşusunu 15 numaralı Kimolend Furkan Yüksel'le kazandı.